Başlık: Kanlı Siperler. Bir Askerin Gözünden 1. Dünya Savaşı. 1116 Somme Muharebesi, Batı Cephesi. Sabahın erken saatlerinde sisli bir savaş alanı. Çamurla kaplı bir siper. Askerler büyük bir saldırıya hazırlanıyor. Ana karakter, 19 yaşındaki Fransız askeri Jean Moreau, korkuyla ellerini ovuşturuyor. Yanında savaşta yıpranmış, yorgun bir İngiliz askeri Thomas Carter sigarasını tüttürüyor. Jean, titrek bir sesle: "Sence buradan sağ çıkacak mıyız?" Thomas, acı bir gülümsemeyle: "Burası cehennem dostum, sağ çıkmak burada şansa bağlı." Topçu ateşi ve ilerleyiş, aniden bir topçu ateşi başlıyor. Yerde patlayan mermiler, kopan uzuvlar ve bağırış sesleri her yeri kaplıyor. Komutan bağırıyor: "Hücum!" Jean ve diğer askerler siperden çıkıp No Man's Land, tarafsız bölge, boyunca düşman hatlarına doğru ilerliyor. Kurşun yağmuru altında askerler tek tek düşmeye başlıyor. Jean, Thomas'ın vurulduğunu görüyor ama ilerlemek zorunda. Vurulmaktan kıl payı kurtuluyor ve bir çukura düşüyor. Etrafında ölü ve yaralı askerler var. Yaralı bir Alman askeri göz göze geldiği Jean'dan yardım istiyor. Jean tereddüt ediyor ama sonunda yaralı askerin yarasını sarıyor. Ancak bir İngiliz askeri gelir ve Alman askerini öldürür. Jean şok içinde kalır. Akşam doğduğunda Jean siperlere geri döner ama tüm bölüğünün ya öldüğünü ya da yaralandığını görür. Yorgun, aç ve umutsuzdur. Kendine şu soruyu sorar: Biz gerçekten neden savaşıyoruz? Bir kartpostal ve eve dönüş hayali. Jean, cebinden annesinin gönderdiği bir kartpostalı çıkarır. Üzerinde şu yazar: "Sevgili Jean, seni bekliyoruz. Sakın pes etme." Gözlerinden yaş süzülür. Ertesi sabah yeni bir saldırı başlar. Jean korkuya rağmen hücuma kalkar. Kamera yavaşlar, Jean'ın vurulduğu an gelir, ekran kararır. Savaşın ardından 1920 yılı, Paris. Jean'ın küçük kız kardeşi annesiyle birlikte anıtın önünde duruyor. Jean'ın ismi taşta kazılı. Annesi sessizce kartpostalı anıtın dibine bırakıyor. Bütün kahramanlar eve dönemez. Alternatif son, Jean hayatta kalır ama savaşın travmasını asla atlatamaz. Eve döndüğünde eski benliği gibi değildir. Savaşın insanlara açtığı yaraların sadece fiziksel olmadığını gösterir.